Sevgili gençler merhabalar. Permütasyon, kombinasyon, olasılığın 3. dersinde birlikteyiz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Notla başlıyoruz. N tane farklı nesne düz bir sıraya n faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Yani gençler n tane kişi yan yana yatay bir sıraya n faktöriyel kadar değişik biçimde oturabilirler. Mesela 3 tane adam alalım. A, B, C adamı. Burada kaç kişi var arkadaşlar? 3 kişi. O zaman bunlar 3 faktöriyel 6 değişik biçimde yatay bir sırada oturabilirler. Arkadaşlar A, B, C, mesela A, C ile B'nin yerini değiştirebiliriz. Yani başta A adamı olan 2 sefer var. İsterseniz B'yi başa getirelim. B, C, A. C ile A'yı yer değiştirelim. B, A, C. Dikkat ederseniz A iki kere başa geldi. B de iki kere başa geldi. C'yi başa getirelim. C, A, B, C, B, A. Demek ki arkadaşlar unutmayacağız. Eğer 3 kişi yan yana yatay sıra derse 3 faktöriyel 6 değişik biçimde oturabilirler. Eğer 4 kişi varsa yan yana yatay bir sıraya 4 faktöriyel kadar değişik biçimde oturabilirler. Gençler bak bir daha söylüyorum. Diyelim ki 5 kişi var, yatay bir sırada fotoğraf çekeceksiniz. Kaç farklı şekilde fotoğraf çekebilirsiniz? 5 kişi olduğunuz için 5 faktöriyel demeniz yeterlidir. Bence anlaşıldı arkadaşlar. Örneklerimize başlayalım. 3 kız, 3 kız, 2 erkek düz bir sıraya. A şıkkı arkadaşlar kaç farklı şekilde oturabilirler? Şimdi gençler burada bir şart koşmamış. Yani kızlar yan yana olsun dememiş. Erkekler yan yana olsun dememiş. O zaman toplam kaç insan var? 3, 2 daha 5. O zaman 5 faktöriyel demeniz yeterlidir. B şıkkına bakıyoruz. Erkekler daima yan yana olmak şartı ile kaç farklı şekilde oturabilirler? Gençler burada şart var. 3 kız vardı. 2 de erkek vardı.
Burada ne diyor? Erkekler yan yana. O zaman biz iki erkeği bir insanmış gibi düşüneceğiz. Yani o iki erkeği birbirine bağlayacağız. Arasına kız almayacağız. O zaman o iki erkeği bir kişi gibi düşünürsek 3 de kız var arkadaşlar. Toplarsak 4 kişi eder. 4 faktöriyel ama olay bitmedi. İki erkek kendi aralarında da 2 faktöriyel kadar yer değiştirebilirler. Bir daha. Erkekler daima yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Kimler yan yana? Erkekler. Kaç erkek vardı? 2. 2 erkeği bir insanmış gibi düşüneceğiz. 3 kız var, bir insan da burada var, 4 insan. 4 kişi yan yana 4 faktöriyel ama olay bitmediği için çarpı. 2 erkek de kendi aralarında 2 faktöriyel kadar yer değiştirebilir. C şıkkına geliyoruz. Aynı cinsiyetten olanlar hep yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Gençler 3 tane kız vardı, 2 tane de erkek vardı. Kızlar da birbirinden ayrılmasın, erkekler de birbirinden ayrılmasın. O zaman 3 kızı da bir insanmış gibi, 2 erkeği de bir insanmış gibi düşünürsek, bir insan, bir insan daha 2 insan, 2 kişi yan yana 2 faktöriyel kadar değişik biçimde oturabilirler. Ama olay bitmediği için çarpı, 3 kız kendi aralarında 3 faktöriyel kadar, olay bitmedi çarpı, 2 erkek kendi aralarında 2 faktöriyel kadar yer değiştirebilirler. Arkadaşlar yeni sorumuza geçtik. Birbirinden farklı 2 matematik, 3 fizik, 4 kimya kitabı bir rafa. Evet, aynı branştakiler hep yan yana olmak üzere kaç farklı şekilde dizilebilirler? O zaman 2 matematik kitabını bir kitapmış gibi ya da bir klasörün içine koyalım. Gençler 3 fizik kitabını da bir kitapmış gibi bir klasörün içine koyalım. 4 kimya kitabını da bir kitapmış gibi düşünelim. Niye? Aynı branşta olanlar hep yan yana. O zaman bir klasör, bir klasör, bir klasör, 3 klasör yan yana 3 faktöriyel kadar değişik biçimde yan yana dizilebilir ama olay bitmedi. 2 matematik yan yana 2 faktöriyel kadar, 3 fizik yan yana 3 faktöriyel kadar, 4 kimya yan yana 4 faktöriyel kadar yer değiştirebilir.
B şıkkına geliyoruz. Başta ve sonda fizik kitabı olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilir? Arkadaşlar baş bura olsun, sonu da bura olsun. Şimdi burada da fizik olacak, burada da fizik olacak. Bizim kaç tane fizik kitabımız var? 3. Bu 3 tane fizik kitabını buraya fizik 1 de gelebilir, fizik 2 de gelebilir, fizik 3 de gelebilir. Buranın 3 farklı şansı vardır. Tabi buradan da başlayabilirdim. Bir tane fizik kitabını buraya yerleştirdik. O zaman buraya 2 tane fizik kitabı kalır. Buranın da 2 farklı şansı vardır. Gençler elimizde toplam kaç kitap var? 4, 3 daha 7, 2 daha 9. Ama 2 tane kitabı yerleştirdiniz. 9 kitabın 2 tanesi gitti. Geriye 7 kitap kaldı. 7 kitap yan yana 7 faktöriyel kadar değişik biçimde dizilebilir. O zaman sorumuzun doğru cevabı 3 kere 2, 6 çarpı 7 faktöriyel demeniz yeterlidir. C şıkkına bakıyoruz. Aynı türden kitaplar yan yana. Tamam, sorun yok. Ve matematik kitapları kenarlarda olmamak şartı ile kaç farklı şekilde dizilebilirler? Gençler matematik kitapları diyor ki kenarlarda olmayacak. O zaman matematik kitapları önce bir şunları yazalım. 2 matematik, 3 fizik, 4 tane kimya kitabı var. Ve aynı türden kitaplar yan yana. Yani bunları bir kitapmış gibi düşüneceğim. Orada sorun yok. Yalnız matematik kitaplarda kenarlarda olmamak şartıyla o zaman ben matematikleri getirip fizikle kimyanın arasına koymam lazım. Yani sıralamayı, dizmeyi önce isterseniz fizik, sonra matematik, sonra kimya. Tabii kimya buraya gelebilir, fizik buraya gelebilir. Yani matematik kitaplarının kenarlarda olmaması için matematiklerin fizikle kimya arasına girmesi lazım. 3 fizik kendi aralarında 3 faktöriyel kadar. 2 matematik kendi aralarında 2 faktöriyel kadar. 4 kimya kendi aralarında 4 faktöriyel kadar ama fiziklerle kimyalar da yer değişir. Çarpı 2 demeniz yeterlidir. Başka sorumuza geldik. Anne, baba ve farklı yaşlardaki 3 çocuktan oluşan bir aile düz bir sıraya anne ile baba hep yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? O zaman anne ile babayı el ele tutuşsunlar, araya çocuk almasınlar. Anne ile baba hep yan yana diyor.
Kaç tane çocuk vardı arkadaşlar? 3 tane çocuk. Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3. Anne ile baba yan yana olacaksa anne ile babayı bir insanmış gibi düşüneceğim. 3 de çocuk var. Toplam 4 tane insan, 4 kişi yan yana 4 faktöriyel kadar değişik biçimde oturabilirler. Ama olay bitmediği için çarpı. Anne ile baba kendi aralarında 2 faktöriyel kadar yer değiştirebilirler. Bitti. B şıkkına bakıyoruz. Sadece dikkat, en küçük çocuk anne ile baba arasında olmak şartıyla. O zaman anne küçük çocuğa isterseniz Ç1 diyelim. Yani bu Ç1 dediğimiz çocuk 1 dediğimiz küçük olan olsun. Anne ile baba arasını aldık. O zaman arkadaşlar çocuk 2, çocuk 3 dışarıda kalır. Farklı yaşlarda demiştim. O zaman ben buradaki 3 tane insanı bir insanmış gibi düşüneceğim. 2 çocuk da burada var. Toplam 3 insan 3 faktöriyel kadar yer değiştirebilir. Olay bitmedi, çarpı. Eğer şaşırıp burada 3 kişi var diye 3 faktöriyel derseniz yanlış olur. Bu küçük çocuk anne ile babanın dışına çıkmayacak. O zaman sadece anne ile baba yer değiştirmesi yeterlidir. Çarpı 2 faktöriyel demeniz yeterlidir. Yani bu 2 faktöriyel anne solda baba sağda ya da baba solda anne sağda 2 kişi yer değiştiriyor. C şıkkına bakıyoruz. Anne ile baba yan yana gelmemek şartı ile kaç farklı şekilde oturabilirler? Bir kere anne var, baba var. 3 de çocuk var. Toplam 5 kişiler anne ile baba yan yana gelmiş ya da gelmemiş. Bütün oturumların, dizilimlerin sayısı 5 faktöriyel kadardır. Bu 5 faktöriyelin içinde anne ile baba yan yana olan da var, olmayan da var. A şıkkında arkadaşlar dikkat ederseniz anne ile babanın yan yana gelme durumlarını hesaplamıştık. O zaman bütün durumlardan burada diyor ki anne ile baba yan yana gelmemek şartıyla. Ben de bütün durumların sayısından anne ile babanın yan yana gelme durumların sayısını çıkaracağım. Yan yana gelme durumu neydi arkadaşlar? 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel demeniz yeterlidir.
Yeni sorumuza geçiyoruz. 4 kız 4 erkek. Kızlardan herhangi ikisi yan yana olmamak şartı ile düz bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilirler? Arkadaşlar kızlardan herhangi ikisi yan yana gelmeyecekse o zaman kızların arasına erkek almam lazım. Yani kız erkek, kız erkek, kız erkek, kız erkek. 4 kız olacaktı, 4 de erkek. Evet 1, 2, 3, 4. Evet 4 kız var, 4 erkek. Şimdi gençler kızlar için 4 farklı yer var. 4 faktöriyel çarpı. Erkekler için de 4 farklı yer var. Çarpı 4 faktöriyel dedik. Ama biz önce kız sonra erkek diye başladık. Ama biz erkek kız, erkek kız, erkek kız, erkek kız diye de başlayabilirdik. Yani kızla da başlayabiliriz, erkekle de başlayabiliriz. O zaman bunu arkadaşlar bir de 2 ile çarpmamız yeterlidir. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aralarında Can ile Mert'in olduğu 5 kişi yan yana fotoğraf çekeceklerdir. Bu fotoğrafların kaçında Can Mert'in hep sağında olur? Bir tane Mert var, Mertçik. Bir de arkadaşlar Can var. Ama Can Mert'in hep sağ tarafında. Can Mert'in sağ tarafında. Toplam kaç kişiler gençler? 5 kişi. İyi de kardeşim, bu Can ya Mert'in sağında olur ya da solunda olur. O zaman toplam 5 insan var. O zaman yan yana 5 faktöriyel kadar değişik biçimde fotoğraf çekebilirler. Dedik ya, Can ya sağda olur ya solda. O zaman bunu 2'ye bölmemiz yeterlidir. Yani yarısı kadar sağdadır, yarısı kadar da soldadır. Demek ki 5 faktöriyel 120 2'ye bölersek sorumuzun doğru cevabı kaçtır? 60. Ya da gençler biz Mert'le Can'ı oturttuk. Can Mert'in arkadaşlar sağındaydı, tamam. Şimdi geriye kaç insan kaldı? 3 tane insan kaldı. Arkadaşlar 3 tane insan kaldı. Şimdi bu biri gelecek oturacak. Gençler buraya da oturabilir, buraya da oturabilir, buraya da oturabilir. Yani bu birinci adam için 3 farklı şansı var. Diyelim ki bu adam geldi, bu adama K adamı diyelim. Bu adam da geldi, buraya oturdu. Şimdi sıra ikinci adamda. İkinci adam gelecek. Arkadaşlar ya buraya, ya buraya, ya buraya, ya buraya. İkinci adam için kaç farklı şans var? 4 farklı şans var.
Bu adamın adına da arkadaşlar Nisa diyelim. Nisa da geldi buraya oturdu, fark etmiyor. Şimdi son adamı oturtacağız. Gelecek. Evet 1, 2, 3, 4, 5 yer var. O zaman çarpı 5 demeniz yeterlidir. 3 kere 4 12. 12 ile 5'i çarparsak kaç eder gençler? 60. Sare kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız kelimelerin kaç tanesinde R harfi A harfinin solunda olur? R harfi A harfinin solunda olur. Sare arkadaşlar farklı 4 tane harften oluşuyor. İyi de deminki sorunun benzeri. O zaman bu sare kelimesinin harflerini yer değiştirirsek o zaman 4 faktöriyel kadar değişik kelime olur. Demiştik ya bu R harfi ya A'nın solundadır ya sağındadır. O zaman bu 4 faktöriyeli 2'ye bölmemiz yeterlidir. Cevap da kaç olur? 12. Ya da demin çözdüğümüz soru gibi tamam R harfi A harfinin solunda, bunların yeri yani hangisi önce yazılacak, hangisi sonra yazılacak. Yani önce R'yi yazacağız, sonra da A'yı yazacağız. Şimdi bizim R harfimiz gitti. Evet A harfimiz de gitti. Şimdi getirip S harfini yerleştireceğim. S harfi buraya da gelebilir, buraya da gelebilir, buraya da gelebilir. O zaman S harfi için 3 farklı şansım var. Farz et ki bu S harfi buraya geldi. O zaman E harfine geldi. 1, 2, 3, 4 yer var. Çarpı 4 demeniz yeterlidir. Diğer soruya geçiyoruz. Aralarında Uras, Mert ve Sare'nin de bulunduğu 6 kişi düz bir sıraya daima Uras ile Mert'in arasında olduğu kaç farklı şekilde oturabilirler? Arkadaşlar Sare Uras'la Mert'in arasında olacak. İsterseniz Uras solda olsun. Sare araya girdi. Mert de sağda olsun. Yalnız Uras ile Mert'in arasında sadece Sare yok diyor. Yani mesela Uras ile Mert'in arasında sadece Sare olsun dememiş. Yani araya başka insanlar da girebilir. Toplam gençler kaç insan var? 6. 3 insan burada. O zaman geriye 3 tane insanımız kaldı.
Birinci adam gelecek. Buraya da oturabilir, buraya da oturabilir, buraya da oturabilir, buraya da oturabilir. Birinci insan için 4 farklı şans var. Bu birincinin adı K olsun diyelim. K geldi, buraya oturdu. İkinci insan ya buraya, ya buraya, ya buraya, ya buraya, ya buraya. O zaman ikinci insan için arkadaşlar 5 farklı şans var. Bu ikinci insanın adı da mesela arkadaşlar ne olsun? Cengiz olsun. Cengiz de geldi diyelim, bu araya yerleşti. Arkadaşlar Cengiz geldi ve yerleşti. Şimdi en son adamı getireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yer var. Çarpı 6 demeniz yeterli. Ama gençler dikkat ederseniz Uras solda, Mert sağda. Ama Mert sağda, Uras, Mert solda, Uras sağda da olabilir. Yani bu Uras'la Mert'i yer değiştirebiliriz. Kesinlikle çarpı 2 demeniz yeterlidir. Eğer bu 2'yi buraya yazmazsanız soru yanlış olur. Arkadaşlar permütasyon kombinasyon olasılığın 3. dersinin son sorusuna geldik. Ali ile Can'ın aralarında bulunduğu 5 kişi düz bir sıraya, Ali ile Can'ın arasında en az 2 kişi bulunmak şartı ile kaç farklı şekilde oturabilirler? Ali ile Can var arkadaşlar. Ali ile Can. Toplam 5 kişi var. Düz bir sıraya Ali ile Can'ın arasına en az 2 kişi bulunmak şartıyla. Kümelerde biliyorsunuz en az demek kendisi ve yukarısı. Yani istediği aralarında en az 2 kişi de olabilir. Aralarında 3 kişi de olabilir. Ama biz diyoruz ki bütün dizilimlerin sayısından bize lazım olmayanı çıkarabiliriz. Yani daha basit çıkabilir. Toplam kaç insan var? 5 insan. Bütün dizilimlerin sayısı 5 faktöriyel kadardır. Yani arkadaşlar tabi bu 5 faktöriyelin içinde bütün dizilimler var. Mesela Ali ile Can'ın yan yana olduğu var. Ali ile Can'ın arasında bir kişinin olduğu var, iki kişinin olduğu var, üç kişinin olduğu var. İyi de aralarında 2 kişi olursa lazım. Aralarında 3 kişi olursa lazım. Ne lazım değil? Bu Ali ile Can eğer yan yana olursa lazım değil. Bir de Ali ile Can'ın arasına bir kişi girerse lazım değil. O zaman bu ikisini hesaplayacağım. 5 faktöriyelden çıkaracağım.
Gençler Ali ile Can yan yana olsun. Bunu bir kişi kabul edersek toplam 5 kişi var. Geriye 3 kişi kalır. Şimdi 1 kişi, 3 kişi daha arkadaşlar 4 kişi, 4 faktöriyel çarpı. Ali ile Can kendi aralarında 2 faktöriyel kadar yer değiştirebilir. Bu nedir? Bu Ali ile Can'ın yan yana olduğu dizilimlerin sayısıdır. Şimdi neyi hesaplayacağım? Ali ile Can'ın arasına bir kişi girecek. Toplam kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, sorun yok. Şimdi Ali ile Can'ın arasına eğer bir kişi girecekse Ali burada olsun, Can burada olsun. Araya bir kişi girecek. Ali burada olsun, Can burada olsun. Son. Ali burada olsun gençler, Can da burada olsun. Şimdi gençler bakın, Ali ile Can'ın arasına bir kişi yerleştireceğiz. Tamam, orada sorun yok. Şimdi bizim geriye kaç kişi kalmıştı gençler? 3 kişi kalmıştı. Şimdi arkadaşlar bakın, şimdi Ali ile Can'ın arasına bir kişi girecek. Dikkatli olun. Şimdi bu Ali ile Can kendi aralarında yer değişecek. O zaman önce Ali ile Can kendi aralarında 2 faktöriyel kadar çarpı. Gençler bu 3 kişi geliyor ya, 3 kişi için 3 farklı yer var. Bunların yeri sabit. Bunlar değişmeyecek. O zaman 3 kişi 3 yere 3 faktöriyel kadar değişik biçimde oturabilirler. 3 faktöriyel 6'dır. 6 ile 2 çarparsak bura kaç eder? 12. Gençler burada öyle. Bakın Ali ile Can yerleri sabit ama kendi aralarında 2 faktöriyel kadar. Geriye kalan 3 kişi için 3 yer hazır. O zaman 3 faktöriyel olur. Burada öyle arkadaşlar. 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel olur. Bura 12, burada 12 gençler, burada 12. 3 kere 12 36. Demek ki aralarında bir kişi olduğundaki dizilimlerin sayısı 36. 4 faktöriyel 24'tür. 2 ile çarparsak burada arkadaşlar 48 eder. İkisini toplarsak 70, 84 eder. 84. Bütün dizilimler 5 faktöriyel 120 idi. 120'den de 84'ü çıkarırsak sorumuzun doğru cevabı 36'dır. Permütasyon kombinasyon olasılığın 4. dersinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.